Komşu Yunanistan teyakkuzda. Çünkü Ege Denizi beşik gibi sallanıyor. Başta Santorini adası olmak üzere bölgede panik havası hakim.
Vallahi oradaki yanardağ aktif zaten. Yalnız orası patlarsa hepimize Allah'a ısmarladık.
Depremlerden kaynaklı olarak e, tsunami oluşma ihtimali var tabii.
altı ve üstü büyüklüğündeki bir deprem bizim kıyı şeridimizdeki binalarımızın yıkılmasına sebep olabilir.
Tektonik kökenli olmaktan çok volkanik kökenli. Bu depremler daha uzun sürebilir.
Sarsıntıların ardı arkası kesilmeyince Başbakan Mitsotakis kabineyi olağanüstü topladı. Volkanik patlama riski arttığı için alarmın rengi kırmızıya çıkarıldı. Santorini adasında eğitime bir gün ara verildi ve tüm etkinlikler iptal edildi. Seyyar sağlık timleri oluşturuldu.
Böyle bir volkanik aktivite olduğu takdirde o adanın boşaltılması gerekir zaten.
Değil mi zehirli gazlar dolayısıyla?
Bu çok tehlikelidir. Bu e, Vezüv Yanardağı'nın Pompei'de yaptığı etki gibi bu yağmaya başlar.
Hı hı.
Yağmaya başladığı zaman e, oradaki yaşamı felç eder.
Bitir.
Çünkü yağmaya başladığı anda e, üstünüze kızgın bir kül yağıyor. Bu kızgın külün a, e, sıcaklığı da yaklaşık bin ile bin beş yüz santigrat derece. Ve siz birden böyle heykelleşirsiniz. Yani olduğu gibi yakar sizi, heykelleştirir.
Ben buradan ilan ediyorum. Santorini'yi patlatamayacaklar. Santorini'yi de aşarız. Aşacağız. Ha bu ses bombası yeni M K B olmayacak diyenlerin frekansı değil, bizzat bizim frekansımızdır. Santorini de Türkiye'ye zarar vermeyecek diye temenni ediyoruz ve talep ediyoruz. Ve Tengri Biz Menen diyoruz. Muhakkak ki öyle olacaktır. Ama bu rahatlıktan kendilerine menfaat temin edecek olanlar da bilsinler ki hiçbir menfaat temin edemeyecekler. Bunu da açıkça ifade edeyim.
yirmi Şubat iki bin yirmi beş Santorini ve Ege Denizi'nde sismik aktivite seviyesi orta seviyeye geriledi. Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci on iki Şubat iki bin yirmi beşte beyan etmişti. Herkes Santorini patlayacak diye haber yapıp korkup kaçarken Atabey Santorini patlamayacak, öyle niyaz ettik, öyle de olacaktır dedi ve oldu. Peki Ege Akdeniz halkı bundan haberdar mı?